Hazırız. Şimdi gelsinler bakalım kimler geliyormuş. Wow. Sakin ol oğlum bak. Sakin oluyorum. Ya ateş etme, boş boş harcama ya. Wow. Hadi atıl kurt. Atıl kurt ne lan? Wow. Ağzına sıçtığımın atıl kurt. Ya göğsümü salsana mal. Bu kadar kanka. EDP ile ISO'nun intikamı. Ağzına sıçayım, adamı paramparça etti lan. Abi bokunu yiyeyim abi, yapma abi. Sus lan, iğrenç iğrenç konuşma mal. Ya şu kolu bir sal ya. Ya adamın perde çıktı ya. Bir şey olmaz, git sen. Bir bak, adam gibi dur. Adam boş boş harcama diyoruz. Harcama. Mal bana niye saplıyor? Harcama diyorum boş boş ya. Adam hala harcıyor ya. Atre senin kafanı. Hah tamam. Kat şunları. Şöyle bir temizleyek ya. Allah Allah. Çek şunları. Ha. Şimdi ileri. Gidiyoruz ya işte mal. Lan bu kim? Kenry 899. Oha! Zek öldü lan. Yuh. Ne oldu lan? Az önce ne oldu? Aa! Ben order kurucusu olarak bu işi ben halledeceğim. Hayırdır lan sen? O bir tane daha. Oo. O ne lan, ne geldi buraya? <laughs> Şimdi ellerinizi kaldırın. Bak hayırdır lan sen. Talha bir vuruşuyla bizi uzaklaşır. Sen ne bok yap. Hayırdır? Ya Talha hep birlikte dalak. Niye teker teker dalıyoruz? İşte. Hep birlikte dalarsa hepimizi öldürür yani. O yüzden. Ha iyi taktik. Taktiğinizi öğrendim. O kadar mı lan? Ben öyle bir vurdum uçtunuz ki siz. Böyle bir vuruyorum. Uzaya uçuyorsunuz ya. Oo, o, o. Yeter lan. Uzaklaştırana karşı uzaklaştıran. Vaa. Sen ne yapacaksın lan? Şimdi görüyorsun lan sen. Bakın şöyle bir tane böyle bir ateş ederim. Oo. Gel lan buraya. Watch out. Memo gel onu tek başına durduramazsın. Şöyle. Oo. Hadi uzaya kardeş. Oo. Ya ne yaptınız arkadaş ya? Ya Zek sakin ol, iyileştirin şu Zek'i. Oo. Zekmek iyileştirmek yok. Alın size Zek lan. Zek'in işi bitti. Hayır. Aa, Yusuf adam ne yapıyorsun sen bizdensin. Zek'ten uzak dur, o bana kek verdi. O. Bak Yusuf adam asabımı bozma. Asabımı bozma. Senin asabından ne olacak? Onu sen istedin kardeşim. Oha. Bu sefer %100. Oo! Ne oldu lan buna? Ya senin özel unuttum ben. Oo! Oğlum adamın silahına bak lan. Ne oldu şu an? Neler oluyordu? Görmek istemezsiniz. Bir bakayım. Oha. Ne oluyor lan orada? Anam. Lan ne yaptın bana mal?
O silahı bırak. O silah çok güçlü. Biliyorum. Full güç. Açıl. Wow. Hayır. Şimdi gel bakalım. <laughs> Çekil. Yeter lan yeter. Yeter. Geber lan. Oh. Sen o elindekini ver bir bakayım. Watch. Hoppala. <laughs> Aa. Şimdi sana o güç bir çalışsın. Çukur. Tutu tutu. Şöyle bir hoppala. Geber lan. Wow. O sana. Hop. Çalışsana lan mal silah. Silah bozuldu. Aferin. Al lan şu silahı da. Lan silah minnacık oldu. Silahım gitti. Oo. Oo. Geldin mi? Hayır. Hayır silahım. Oo. Oh, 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 oh. Silah. Oh, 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 oh. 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 Aa. Hayır. Geberteceğim lan. Sıra bende, demir yumruk. Hop şöyle bir demir yumruğu bir çakayım burnunun üstüne. Oo. Lan. Olamaz. Hayır. Oo. Sen niye geldin gerizekalı? Abi, abi. Oo. Aa! O, o. O, o, o. O, o. Lan gökten düş lan, gözüme gelme lan.
Ben çok iyi mızrak kullanabilirim. Bunu unutma kanka. Hadi Allah köyüne. Aa! Ya öyle bir geldi ki. Ya ben de bir şeyler yapayım ya. Yerimde oturmakla olmuyor öyle. What the wow. Aa. O. Ay. O. Lan hepimiz geldik. Lan. Lan çıkamıyorum. Lan durmuyor. Aa. Aa. O. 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 Wow. O. <laughs> Aa, aa. Kaç alacağım. Hadi ben görüşürüz Yusuf adam. Lan beni bırakma salak. Aa, gidiyorum. What? Yeter artık ya. Zaten gittiler. Silahım da az, bayağı bir azaldı. Yaktın adamları. Cayır cayır yandılar ya. Güçlüler işlemiyorlar ama en azından yani bayağı bir uçuruyorlar. Evet. En azından yani oraya bir hasar aldı yani. Uf, ama boş yaptınız. Yürüyün artık, yürüyün. Aa, aa, aa. Yaman ne yapıyor? Biz onun intikamını alacağız. Yok tamam, delirme ya. Delirme oğlum, delirme lan. Delirme oğlum. Niye deliriyorsun? Tamam ya, Allah'ım ya. Ya bizim kılıçlarımız niye herkese saplanıyor ya? Hadi gidelim. Evet hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Sonra intikamı. Hua. ISO YDP. Onlar gitti şu an. Ne nasıl? Gidiyorlar, gerçekten gidiyorlar. Olamaz. Efendim oldu bile. Yardımcı sen de bir şeyler yap. Tamam efendim. Mal öyle değil. Tamam. ISO kötüleşmeye başladı olaylar. Hemen upgrade alın. YDP'ye de söyle. Tamam, YDP'ninki bitti, sıra bende. Tamam. Devam edecek. Evet arkadaşlar, bu da bu kadar. Like atıp abone unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.